Hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün konumuz boşanma. Tabii ki işte hangi evlilik bitmelidir falan değil. Özellikle çocuklu boşanmayı konuşacağız. İşte bir evliliğin bitmesi gerektiğini nasıl anlarız gibi şeyleri anlatmayacağım burada. Boşanma kararı verdiniz. Çocuklarınız var ama ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ee, bunu çocuklara nasıl söyleyeceğiz? Yani çocuklara bunu nasıl anlatacağız? Çocukların bu boşanmadan en az etkilenmesini nasıl sağlarım? Yani e, minimum hasarla bu çocuklar bu süreçten nasıl geçerler? Bu videoda bunu konuşacağız. Ee, belki, ha, tabii şu var, belki dediğim hiç kimse boşanmak için evlenmiyor. Her şeyden önce hani boşanmayla ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Ee, evlenirken hele hele kendi isteğinizle evlendiyseniz, zorla evlendirilmediyseniz aklınıza boşanmak gelmiyor. Zaten aklınıza boşanmak gelse e, hani çocuk da belki düşünürsünüz, yapmazsınız. E, fakat hayat bazen belki o kararı verdiğimiz anlarda yaşımız çok genç, belki çok cahil zamanlarımızda o kararı verdik, aşkla verdik, yoğun duygularla verdik, hesaplamadık. Peki şimdi bugün oturduğunuz yerden diyorsunuz ki, ya şimdiki aklım olsaydı, bu kadar düşünseydim, bu kadar bilinçli olsaydım zaten ben bu insanla evlenmezdim. Hani öyle ya da böyle e, fiziksel ya da ruhsal varlığınızı tehdit etmeye başladıysa bir ilişki, bir evlilik bitmesi lazım. Yani bir tarafta evlilik var, bir tarafta ben varım. Yani benim e, benim benim için tehdit artık onun içinde olmak, benim fiziksel olarak sağlığıma ya da e, canıma gerçekten yani o noktaya geldiyse bir karar vermek zorunda kalıyorum. Kendimle evliliğim arasında bir karar vermek zorunda kalıyorum ve e, diyorum ki tamam, bitmeli. Eminim tek düşündüren şey beni çocuklar. Yani eminim burada durmak istemiyorum bir dakika fazla ama çocuklarla ilgili ne yapacağımı bilemiyorum. Bunu nasıl söyleyeceğiz? Nasıl anlatacağız? Ee, çocuklarım üzerinde travma olur mu gibi gibi sorular kafanızdaysa doğru videodasınız arkadaşlar. Bütün bu soruların cevabını e, bu video bittiğinde bulmuş olacaksınız. Şimdi e, birincisi şu. Bu kararı çocuğa nasıl, nerede ve kiminle açıklamalıyım? En idealini söyleyeyim size. En ideali tabii ki de boşanmak üzere olduğunuz ya da boşanmış olduğunuz, az evvel boşanmış olduğunuz eşinizle bir arada, birlikte bunu çocuklarınıza anlatmanız. İdeali budur. Peki, çok kötü aramız Tülay Hanım, mümkünatı yok yani böyle kanlı bıçaklıyız, çok kötü bir boşanma oldu. O zaman siz kendiniz söyleyin. Peki psikolog eşliğinde mi? Hiç gerek yok. Yani psikolog ofisinde falan söylemenize de gerek yok. Durumu bu kadar dramatik psikolog gerek yok yani. Ee, siz ne söyleyeceğinizi bilmiyorsanız bir psikologdan destek alabilirsiniz ama ben şimdi size ne söyleyeceğinizi de söyleyeceğim için ona da gerek kalmayabilir. Ee, kendi başınıza söyleyin ama siz ne söylüyorsanız eşiniz de aynı şekilde anlatırsa da bir daha sağlıklı olur. Tabii bazen bu da mümkün olmaz. O zaman sizin söylediğiniz sizi bağlar arkadaşlar ve kısa, öz, net bir konuşma yapmalısınız. Bu konuşmada ne söylemeliyim, ne söylememeliyim? Minimum üç tane şey söyleyebilirsiniz. Dördüncüye gerek yok. Çok kısa tutun konuşmayı ve detaya girmeyin. Çünkü boşanıyoruz, çünkü biliyorsun işte yavrucuğum işte bizim üç sene önce başlayan problem, hiç gerek yok arkadaşlar. Ee, çocuğun yaşı kaç olursa olsun çocuğa detay vermenize gerek yok.
Biz geçinemiyoruz, biz babanla anlaşamıyoruz, biz annenle anlaşamıyoruz ve bu e, ilişki bitiyor yavrum, görüyorsun. E, işte artık baban ayrı bir evde yaşayacak, biz burada yaşayacağız ya da artık annenle burada yaşayacaksınız, işte biz burada yaşayacağız gibi çok basit. Anlaşamıyoruz, geçinemiyoruz. Daha fazla devam edemeyeceğiz. Daha fazlasına gerçekten gerek yok. Çocuk, tabii bu noktada çocuğa altını çizmeniz gereken iki şey var. Bakın çok net çocuğun hissetmesi gereken iki tane şey var bu konuşmada. Detaylar çocuğu hiç ilgilendirmez zaten. Çocuk şu ikisine bakar. Birincisi şu, bu benimle ilgili mi? Benimle alakası var mı? Benim yüzümden mi boşanıyorsunuz? Ve emin olun yaşı üç olan çocuk da on üç olan çocuk da bunu soruyor. Acaba benimle alakalı mı? Ödevlerimi yapmadım, derslerime çalışmadım. Ee, ya burada böyle dinlemedim. Benim yüzümden böyle mutlaka çocuk yüzünden ettiğiniz bir kavga vardır. Çocuk o çocuk yüzünden ettiğiniz kavgaya takılır ve kendini suçlar. Altını çok net çizin. Bu durumun seninle hiçbir alakası yok. Annenle yaşadıklarımızın seninle hiçbir alakası yok. Bu tamamen annenle benim aramda bir şey ve dönüşü yok. İkinci önemli noktada dönüşü yok. Çünkü bazen çocuklar şöyle söylüyorlar. Eğer ben yeterince çabalarsam belki ikisini barıştırabilirim. Ee, bu çocuk üzerinde o kadar büyük bir yük ki çocuk okuluna, dersine, fiziksel büyümesine vereceği zaman, enerjiyi kafasına bunu tutarak harcıyor. Ne yaparım da ikisini tekrar bir araya getiririm. Çocukların umudu kesmesi lazım arkadaşlar. Çocukların umudu kesmesi için de sizin şunu unutmamanız lazım. Boşanma demek de dediğimiz şey iki kişinin birbirinin hayatından defolup gitmesidir. Yani ayrı bitti yani. İkimiz de birbirimizin hayatından gittik. Ay yok işte e, öyle bir şeyler var ya işte bir, hani kademeli geçiş olmasın mı Tülay Hanım? Hani arada bir yemek yesek, arada bir tatile, hep tatil falan o kadar saçma abartılı bir şey ki. Arada bir görüşsek, bir araya gelsek işte babası gelse arada bir eve falan. Gittiniz birbirinizin hayatından ve bu burada bir kademeli geçiş olmaz arkadaşlar. Yani kademeli bir geçiş, yumuşak bir geçiş, alıştıra alıştıra. O sizin alışma dediğiniz şey çocuğun sürekli umutlanma dediği şey. Sizin alışma süreci de, buna alışılmaz. Buna alışılmaz. Yani bu olur. Bu olduktan sonra durumu tanımlarsınız. Şöyle bir şey, e, hani ölüme de alışabilmeniz için e, cenazeyi toprağa vermeniz lazım ki e, tamam bir kayıp var ve bundan sonra bu kayıpla nasıl başa çıkacağıma. Ama kayıp yok. Hasta yoğun bakımda. Hasta bitkisel hayatta. Ya uyanırsa, şimdi ona göre hani bütün planı ona göre yapacaksınız çünkü. O yüzden de e, size tavsiyem bu alıştıra alıştıra yumuşak geçiş diye bir şeyin olmaması ve dönüşünün olmadığını da e, birlikte yemek yemeler, söylemeler falan yok. E, diğer ve şimdi tabii çocuğunuz e, siz bu kararı açıkladığınızda üzülecek.
Ve çocuğunuz bu karardan etkilenecek. Peki çocuğunuzun bu karara üzülmesi ya da etkilenmesi travmatik bir şey midir? Hayır. Çünkü insanlar üzülür. Her çocuğun bir sınavı var hayatta. Her çocuğun. Sizin çocuğunuzun sınavı da anne babasının boşanması belki de. Ee, kimi çocuk annesini babasından birini kaybediyor. Ee, kimisi annesi babası var evli ama taraflardan birinin alkol problemi var, herhangi bir problemi var. Ee, kimisi maddi problemlerle boğuşuyor. Yani herkesin, her çocuğun bir zorluğu var. Kimisi problemli, yani e, Allah da kimseye taşıyamayacağı bir yük yüklemiyor. Ve her çocuk bir şeylerle mücadele etmek zorunda. Eğer çocuğa cennet sunmaya çalıştığınızda da zaten, hani bunu teselli olsun diye söylemiyorum da, insanın büyümesi için probleme ihtiyacı var ve siz ne kadar mükemmel bir ortam sunsanız da çocuk gidip ay Merve de saçımı çekti diyerek problem çıkartabilir. Çünkü problem çözmeye ihtiyacı var. Sizin çocuğunuza problemi bu olsun ve buna üzülsün. Duygusunu dışarıya vursun. Ee, üzülmesini engellemek için tamamen iyi niyetle söylenen sözler var ama söylenmemesi gereken. Bunların başına da şu geliyor. Yavrum hiç üzülme. Çok güzel bir hayatımız olacak. Çok mutlu olacağız. Eskisinden daha mutlu olacağız gibi şeyleri söylemeyin arkadaşlar. Çünkü o çocuğun üzerine bir baskı oluşturur. Hmm, demek üzülmemem lazım, mutlu olmam lazım. O zaman gömüyor. Gömdüğü zaman travma oluyor zaten. Hani onu gömüyor, atıyor. Ondan sonra yani o duyguyu yaşasın, ağlasın, üzülsün, anlıyor. Siz de üzülün. Siz de deyin ben de üzülüyorum. Ee, Ben de bazen eski mutlu günlerimizi özlüyorum ama bundan sonra önümüzde yeni bir hayat var ve bu yeni duruma alışacağız. Çok mutlu olacağız. Hiç çok alışacağız. Ee, yeniden inşa edeceğiz, yeniden yapacağız, yeni bir hayat kuracağız. Ee, bizi yeni bir yol bekliyor önümüzde ama e, bu süreçte biraz üzülmek de var, üzüleceğiz ama geçecek. Çocuğa geçeceğini söyleyin. Ee, şu an çok üzüldüğünü biliyorum ama bu e, üzüldüğün süreç, nasıl da bir rüzgar var arkadaşlar, nasıl da bir rüzgar var. Ee, üzülüyorsun biliyorum ama geçecek, yani geçeceğini söylüyoruz ama e, duygumuz, duygusunu yaşamasına izin vermemiz lazım. Yani boşanma üzücü bir şey bir kere. Yani boşanma stres veren olaylar skalasında sevdiğimiz birinin ölümünden sonra ikinci sırada stres veren olaylar ikinci sırada. Yani nasıl üzülme? Çok güzel olacak, daha güzel. Çocuk da o zaman diyecek yani ben istemiyorum, daha güzel istemiyorum. O zaman işiniz daha da zorlaşır. Ben babamı istiyorum, ben annemi istiyorum, ben daha mutlu olmak istemiyorum diyebilir, tutturabilir, işiniz zorlaşabilir. Şimdi tabii ki biz boşanma sırasında, şimdi boşanmalarda arkadaşlar tabii boşanma bir değişim. Yaşı yine kaç olursa olsun fark etmez. Boşanma zaten çocuğun uyum sağlaması gereken yeni bir düzen, yani yeni, uyum sağlaması gereken bir yaşam olayı. Bununla beraber arka arkaya okulunu da değiştireyim, evi de değiştireyim. İşte bazen diyorsunuzdur belki eski eşinizle yaşadığınız ev hemen değiştireyim, eşyaları değiştireyim. Yani bu değişimi yavaş yavaş yapın. Çocuk boşanmaya uyum sağlasın, sonra evi değiştirin. Şehir mi değiştireceksiniz, sonra şehir değiştirin. Hani mecbursanız tamam ama mecbur değilseniz e, çocuğu okuldan da, çok bana gelen çocuğu okuldan da almayı düşünüyorum. Okuldan alma, gerek yok. Hani başka bir problem yoksa e, almamaya çalışın.
E, değişimler teker teker olsun, tamam mı? Yani birdenbire bütün değişimleri çocuğunuz aynı anda yaşamasın. E, sonra bakalım notlarımıza tekrardan e, bir özetleyelim. Evet. E, bir de arkadaşlar boşandıktan sonra e, şunu görüyorum ben. Sosyal çevre genellikle boşanmış ebeveynlerin sosyal çevreleri boşanmış insanlardan oluşuyor. E tabii yani boşandıktan sonra evli insanlarla biraz hani sizin daha farklı bir düzeniniz olabiliyor ama yine de tüm çevrenizin e, boşanmış e, anne babalardan oluşmaması. Hani arada bir de hani e, yani evli insanlarla da <laughs> yani görüşmeye çalışın. Olur mu? Yani böyle sadece e, hani çocuk çünkü şöyle düşünebilir. Yani gerek yok. Yani evli insanları da hayatınıza katın. Detayına girmeyeceğim şimdi. Bir de hani şu vardı ya eskiden arkadaşlar. Şimdi boşanma sebebiniz ne bilmiyorum ama boşanma sebebiniz özellikle çocuklarınızı korumak içinse, boşandığınız kişi bir ebeveyn olarak kötüyse, istismarcı, istismarcı ise ve e, en çok da çocuklarınızı o kişiden korumak için, çocuklarınızı ve kendinizi o kişiden korumak için boşandıysanız, eskiden şöyle bir şey vardı ya, e, boşandığınız insanı kötülemeyin. E, ama bazen kötülemek de gerekebiliyor. Çünkü ortada bir suç var, sizin suçunuz değil. E, babası diyorsun ki babanın da suçu değil ya da annenin de suçu değil. Kimin suçu? Çocuk o zaman diyor ki o zaman annemin suçu değilse, babamın suçu değilse yani kesin benim suçum. Çocuğunuzun üzerinden o yükü almalısınız. Ee, kendi çıkarınız için çocuğun dünyasını başına yıkın demiyorum. Kendi hırsınız, kendi egonuz, kendi intikam planınız için mesela işte diyelim ki eşiniz e, sizi terk etti ve başka birisiyle evlendi ve çok kızgınsınız. E, ve kendi kızgınlığınız, kendi duygunuz için babasını hani bakın ama anne ya da yani boşandığınız kişi çocuğa zarar veriyorsa orada da e, sen haklısın, annen yanlış, e, sen burada doğru söylüyorsun ama baban böyle, ne yapalım, idare edeceğiz, o da senin baban ama e, hani çok şeyse zaten hani çok çok uç durumlarda muhtemelen başka önlemler almak, hani başka taciz varsa işin içinde zaten işin hukuki boyutu başlamıştır. O bu videonun konusu değil arkadaşlar çünkü öyle örnekler de var. Öz baba tarafından, öz babanın çocuğu korumadığı durumlar ve istismar ettiği durumlarda iş zaten o noktada da e, hukuki kısmı başlamıştır. O boyutta değil diye düşünüyorum. Hani o boyutta değilse ama yine de e, bir psikolojik istismar varsa, e, işte yanlış şeyler yapıyorsa, çocuğunuzu aşağılıyorsa, kötü konuşuyorsa ama bir şekilde de o ilişkide sürmek zorundaysa, kanuni olarak da hani babanın görme hakkı var, ispatlayamadınız. Orada da şunu söyleyebilirsiniz çocuğunuza. Yani baban bazen böyle şeyler söylüyor ama sen bu konuda çok yeteneklisin, sen çok başarılısın. Ee, zaten yaş büyüdükçe e, siz de böyle yaklaştıkça çocuk babasından kendisini korumayı e, öğrenecektir. Ya da annesinden kendini korumayı öğrenecektir.
Şimdi bir özet geçelim ve bitirelim isterseniz arkadaşlar. Neydi? Konuşmayı en idealde boşanma konuşmasını anne babayla, hani eşimizle beraber yaparsak en iyisi. Ama aramız çok kötüyse bunu yapamıyorsak tek başımıza yapabiliriz. İlla bir psikologdan destek almamıza gerek yok. Yani kendimiz evimizde, evimizin salonunda bunu yapabiliriz. E, Mutlaka söylemeliyiz e, boşandığımızı, boşanmanın ne olduğunu, ayrıldığımızı, e, yaşı çok küçükse ayrı ayrı artık evlerde yaşayacağımızı, anlaşamadığımızı, geçinemediğimizi. Boşanma sebepleriniz çocuğu hiç ilgilendirmez, anlatmamalısınız. Ayrı, e, anlaşamıyoruz, geçinemiyoruz ama çocuğun ilgilendiği tek bir şey vardır. Benimle bir alakası var mı? İki, ben bu problemi çözebilir miyim? Sen bu problemi çözemezsin diyerek e, bizi bir araya getiremezsin. Bunu çok net bir şekilde söyleyip çocuğun bu konuda ha tamam o zaman bir araya... Çocuk e, güvenlik ister arkadaşlar. Hani gerisi çocuğun çok umurunda olmaz. E, seninle alakalı bir durum değil. Sen bizim bir tanemizsin, sen bizim göz bebeğimizsin, sen bizim kıymetli ya da sizler bizim için çok değerlisiniz. Sizinle hiçbir alakası yok. Bunu üstüne basa basa söyleyin ve sizin bizimle ilgili yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Ve çocuklarınızın sizi bir araya getirme çabalarını ay ne kadar tatlış diyerek sakın bakmayın. Çocuklarınızın üzerinden bu yükü alın. Çünkü inanın bu yük çocukların fiziksel büyümesine bile yansıyor. Sağlıklarına yansıyor. Çocuklarınıza böyle bir yük vermeyin. Eşinizle barışma umudunuz sizin olabilir. Orada bile lütfen çocuklarınızı araya katmayın. Ee, çocuklarımıza telkin verirken e, teselli hemen etmeyeceğiz. Üzülebilirsin. E, üzülmeni anlıyorum. Ben de üzülüyorum. E, siz de duygularınızı yaşarsanız çocuğun da yaşaması için e, ona izin vermiş olursunuz. E, harika bir hayatımız olacak diyerekten e, çok güzel olacak her şey. Tamam, bunu da söylersiniz ama e, şey değil, e, acele etmeyin bunu söylemek için. Bırakın üzüntüsünü yaşasın, içine gömmesin, bastırmasın. Ondan sonra kademeli geçiş yok. Değişim, kademeli geçiş yok. Alıştıra alıştıra yok. Ee, birbirimizin hayatından çıktık. Ee, o yüzden sizin kafanızın çok net olması lazım arkadaşlar. Çocukluysanız zaten bu kararı çok daha iyi düşünmelisiniz. yüzde doksan dokuz nokta dokuz değil, yüzde yüz emin olduğunuzda birbirinizin hayatından tamamen çıkmalısınız. Ee, ha, çocuk tabii ki de eşinizle iletişim halinde kalın ama bunu çocuklarınızın bilmesine gerek yok. Hani deyin ki yani böyle böyle öğretmeni şöyle demişti, sen onu ne yaptın çocuk, yani umarım o, o eski eşinizle mesajlaşacak, arada bir alo diyecek durumunuz vardır ama e, bunu mümkün mertebe çocuklarınızın gözü önünde yapmayın. Tabii ki irtibatı sürdürün. Yani buradaki olay çocukların umutlanmaması. Bilmem anlatabildim. Yani çocuklarınızın umutlanmayacağı şekilde bunu yürütün. Ee, söyleyeceğim şeyler bunlar. Ee, mümkün yani değişim istemiyoruz çocuğun hayatında. Zaten hani bir boşanma bir değişim. Okul, şehir, e, hatta bazen ülke, e, o değişimleri lütfen o bir yıla yayın. Yani en az bir yıl geçsin. Çocuk, yani çocuğun adapte yeni sürece, e, o tek ebeveynle yaşadığı sürece adapte olduğundan emin olduktan sonra arkadaşlar bunu yaparsanız daha güzel olur.
Ee, bu kadar. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, tabii burada şunu anlatmadım farkındaysanız. Ee, en ideal şartlarda hani bir ilişki ne zaman bitmelidir, ilişkinin bittiğine nasıl karar vermeliyiz, ee, bu ilişki devam etsin. Buralara girmedik. Boşanma kararı aldığınızı varsayaraktan e, anlattım. Ee, böyle arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer bu sizin izlediğiniz ilk videoysa diğer videoları da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Abone oldunuz mu? Olmadıysanız haydi abone olun. Orada bir tane zil varmış. Zile de basın. Bildirimleri takip edin arada sırada. Girin bakın kanalda ne var ne yok. Eski videoları eğer bu videoyu sevdiyseniz de lütfen özellikle hayat bilgisi oynatma listesindeki videoları başlığına bakmaksızın, tamam mı? Şey gibi açın yani böyle yani televizyon karşısında hani orada bir E, orada açık dursun bir yerlerde kulağınızda yürürken falan, siz onları dinleyin. E, göreceksiniz e, faydalarını. Ondan sonra bana yine yorum olarak yazacaksınız diye tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Rüzgarlı bir havaydı. E, umarım ses kalitesinde sıkıntı yoktur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.